Herkese selam. Ben Ata, ailenizin favori M C'si. Soto'ya artık bir haftadan kısa bir süre kaldı. Ve yeni bir haberimiz var. Bu haberi birazcık sizlerle bir inceleyeyim istiyorum. Yeni daily sistemi biliyorsunuz, Wizard's Vault diye bir sistem gelecekti. Ee, şöyle bir görselimiz var. Daily, Weekly ve Special diye. Bu Special sezonsal e, bir şey olacak. Artık daily'ler kalkıyor. Daily'lerin yerine bu tarz bir e, sistem geliyor. Şimdi bu sistem üzerine birazcık e, kritize edelim ve size yatırım tavsiyesi de vereceğim, merak etmeyin. Ama tabii önce sistemi biraz açıklamam lazım. Şimdi öncelikle multi account'lara büyük bir e, darbe vuruluyor. Neden? Çünkü artık günlük giriş sisteminde gelen ödüller kalkıyor. Tamamen yerine Astral Acclaim diye bir şey geliyor. Yani Astral Acclaim'i şey gibi düşünebilirsiniz. Şurada oyuna geçtiğimiz zaman şurada wallet'ınıza Astral Acclaim diye bir şey gelecek.
I could outrun a centaur.
Günlük şeysi diyelim. Günlük görev currency'si. Bu e, currency'leri yaptıkça işte haftalıktan atıyorum yüz alacaksınız, iki yüz alacaksınız. Günlükten işte on alacaksınız mesela bitirdikçe objektifleri. Böyle böyle şeyler olacak. Buradan, e, burada birkaç tane örnek gösteriyor işte zaten. E, günlük olanlar. Mesela baktığım zaman burada e, bu weekly tabında şu an anladığım kadarıyla. E, ve weekly için de kolay e, şeyler var. Dolayısıyla bayağı kolay aslında ödül elde edilebilecek gibi gözüküyor burada. Yani mesela bakalım beş tane reward track tier'i bitir diyor. Ama şey yani tier olarak bitir. Yani beş tane complete baştan sona değil. Şöyle tekrar oyuna gelirsek şey olarak bitir diyor yani. Şuradan mesela şu bir, iki, üç, dört, beş yani şu şuraya kadar e, bitir diyor. Hani bir haftada şuraya kadar bitirmek e, kolay yani hiçbir şey değil. E, birkaç saatlik bir iş. Ki bu gene aralarında en e, zoru sayılır. Jumping puzzle yap diyor, komedi. Strike mission yani git e, şey yap, Shiver Peak Pass yap üç dakika. Obsidian Sanctum'u yap diyor. Bu birazcık hani zorlayabilir normal player'ları. No, ben takır tukur yapıyorum bunu da. Bunda da bir problem yok. on tane de adam kes diyor haftalık. Günlüğü üç zaten bunun. Haftalığı niye on? <laughs> Bilmiyorum. Yani garip. Ondan sonra bir de altı tane yapınca şöyle bir chest veriyor ekstradan. Ee, bu şekilde. Şimdi bir de bunun yanı sıra e, mesela sezonsal olarak şöyle exclusive kozmetik şeyleri koyacağız diyorlar. Bu birazcık mesela şu Griffon skin'i. E şimdi Griffon biliyorsunuz, ben Griffon'un Skyscale videosunda bahsettiğim gibi onu bayağı bir gömüyordum.
Grifonu. Dolayısıyla ben almam onu. Ama hani işte oyun içinde kazanılabilir skin yok, bilmem ne falan gibi e, şikayet edenler için bir şey olmuş bu diyebiliriz. Geçici bir, geçici de değil aslında, kalıcı bir çözüm olmuş bu şekilde. Şimdi bu aynı Black Lion Statue gibi çalışacak bu arada. Statue'nin şeyini açayım da göstereyim, e, sistemini. Statue'deki gibi çalışacak bu. Mesela şöyle aldınız diyelim ki.
I could outrun a centaur.
Diyelim Astral Acclaim'iniz var. Mesela Exclusive burada işte ilk şey olduğunda mesela çıktığında atıyorum şöyle yirmiden çıkacak mesela bu tabdaki gibi. yirmi tane Astral Acclaim'i alabileceksiniz mesela. Sonra sezon bittiğinde o şeye kaldırılacak. Legacy bölümüne kaldırılacak. O zaman da mesela işte daha yukarıya otuza falan alabileceksiniz mesela. Aynı burada olduğu gibi bir şey, yani tersten gibi düşünün. Hani bir şey altmış kafaya geliyor, ondan sonra işte kırk beş kafaya geliyor falan, yani gitgide düşüyor ya fiyatı.
I could outrun a centaur.
Onun gibi olacak yani tersten gibi. Önce mesela iki yüz Astral Acclaim, sezon mesela bitti atıyorum. O zaman üç yüz Astral Acclaim'e alabileceksiniz bu exclusive ödülleri. Ama bunun yanı sıra şöyle bir güzelliği var. Burada e, işte bu tip galiba kozmetik skinler de alınabilecekmiş. Çok hoşuma gitmedi benim, o ayrı mevzu ama mesela burada şöyle bir güzellik var. Direkt şu hikaye kalkıyor ya buradan. Mesela şey olmayacak. Özellikle yeni başlayan oyuncular için e, diyelim adam
I could outrun
Meta six, watch
mesela benim
a
over you.
videoyu izliyor, işte Laurel'le nasıl para kasılır videosu.
centaur.
Laurel'ini harcıyor. Laurel'i sıfır adamın ve e, Ascended
Planted those seeds this morning.
Oh, good.
basması lazım. Laurel'i yok mesela.
And you asked Melandru to watch over them?
Of course.
Bu tip problemleri olduğu zaman adam bekliyor diyelim ki kaç Laurel lazım adam?
We can't cook with rotten fruit, can we?
beş Laurel lazım. Hayda, şimdi mesela burayı aldı. beş Laurel lazım. Burası dört veriyor. Sırf bir Laurel için buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi gün bekliyor. Hele bir de mesela altı Laurel lazımsa daha kötü. O zaman bir Laurel için yedi, sekiz, dokuz, on, on bir gün bekliyor mesela.
I could outrun a centaur.
Sırf bir Laurel için. E, bu artık tarihe karışıyor. Astral Acclaim'le alacaksınız bunları. As şey yaptığı zaman Vendor'da bunlar e, mevcut olacak. Dolayısıyla yani para için direkt Mystic Coin alacağız çatır çutur. İşte ama işin şey kısmı burada başlıyor. Günlük giriş yaptığınız zaman da belirli bir miktar Astral Acclaim verecekmiş ama e, beş bine verecekmiş. Yani e, görev yapmaya şey yapmaya kıyasla bilmiyorum. Yani onu gelince düşüneceğiz ama bana sanki büyük bir darbe vurulacakmış gibi geliyor multi account'lara.
I could outrun a centaur.
Daha doğrusu şey olarak yani sadece giriş yapıp çıkmalı olarak, yoksa bu şekilde aktif oynarsanız e, sanki daha bir böyle buff gibi. Yani düşünsenize her karakterle gidip şey yapıyorsunuz, jumping puzzle. Zaten o illaki o haftanın jumping puzzle'ında mesela mesmerler olacaktır. Gidip direkt oraya gidiyorsunuz. Şak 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 direkt size portal açıyor, çekiyor. E, falan yani. Gidip strike mission'a e, her birini üç dakikanızı falan harcasınız. Shiver Peak Pass yapmaya mesela. Gibi gibi öyle Astral Acclaim'lerle deli gibi e, daha çok gold kasılabilir. Bu da işte yatırım tavsiyesi kısmına parmak e, basıyor. Ne kadar şey olacak? Şimdi mesela bugün bakalım. iki, dört, altı, on iki, yirmi Mystic Coin geliyor bir kişiye bir ayda. Bunun dışındaki işte üç beş şeyi saymıyorum.
All shiny.
En büyük e, arz buradan geliyor piyasaya. Totalde bir ayda size gelen Mystic Coin yirmi.
I could outrun a centaur.
yirmi Mystic Coin ile beraber işte Strike Mission'lar falan da var. Ama yirmi Mystic Coin ile yani aylık yirmi Mystic Coin'e şu an Mystic Coin'in fiyatı bir nokta dört falan. Bakalım. Oo, bayağı artmış. Bak mesela hemen gene manipülasyonlar başlamış. Mystic Coin fiyatının artacağına dair benim de ben de artacağını düşünüyorum.
Mine. All mine.
Ama bir anda sürpriz de olabilir. İşte bu tamamen kaç Astral Acclaim istediğine bağlı olacak. Çünkü buraya tekrar geldiğimiz zaman eee, şuradan tekrardan açalım şeyi, siteyi. Buradan baktığımız zaman ben buradan şunu görüyorum. Haftalıkta altı haftalık var gibi gözüküyor. Belki daha bile fazla var aslında. Buradan aşağı indirdiğimiz zaman e, tahmin ediyorum mesela şu kadarlık bir bara beş tane varsa şu kadar iki üç görev daha var herhalde haftalıkta. Yani yedi sekiz görev falan var. E, kırk veriyor. üç yüz yirmi falan Astral Acclaim buradan gelecek. Daily'den de on geleceğini söylediler. Öyle gördüm. Bir beş tane falan da daily olsa her birini yaptıkça herhalde geliyordur. Günde elli oradan, ayda yani bin beş yüz daily'den gelecek. Haftalıktan üç yüz yirmi çarpı dörtten bir bin iki yüz falan da oradan geliyor. iki bin yedi yüz şu special'lardan da illaki bir miktar gelecektir. Yani tanesi e, yüz Astral Acclaim istiyorsa eğer mesela ayda yirmi yedi Mystic Coin alabileceksin. O zaman Mystic Coin'lerin fiyatları düşer. Ama diyelim ki beş yüz Astral Acclaim istiyor. O zaman yani. Ama şimdi mantıken düşünüyorum. Hani şurada mesela beş yüz isterse abi çok fazla. Yani iki haftanın tamamını bitirsen bir Mystic Coin mi alacaksın? Bana mantıksız geliyor. Yani bence en şeysi elli falan. Yani işte bir haftalık jumping puzzle, bir tane de bir daily görevini yap mesela elli, hani elli gibi bir fiyat olursa okey gibi geliyor bana. Ama bilmiyorum tamamen. Ya bence zaten şu Mystic Coin falan hikayesi çok saçma arkadaşlar.
Run a centaur.
Bu Vanilla'da anasını satayım iki silver'lık bir şeydi. Ee, saçma sapan bir şey yani.
Mine. All mine.
Bu Mystic zaten oyuna bir sürü şey de eklemişsin. Ee, Mystic Clover alma şeyi de eklemişsin. Seçeneği de eklemişsin. Ee, bu tamamen bu Mystic Coin'in bu şeyinin saçmalık yani. Tamamen Recipe'a Mystic Coin istemesi de birazcık şişiriyor aslında. Mesela Tier iki şeylere iki yüz elli Mystic istiyor ya ekstradan. O da birazcık şişiriyor aslında fiyatları. Yani direkt sadece Clover istese e, sadece Clover kasıp yapabilecek olanlar var yani mesela. Ben harcamam.
Shiny.
Gidip de kendi Clover'ımı kullanırım yani. Şuradan zaten Birikmiş olan kaç Clover varmış? Yani dört yüz elli iki tane Clover var mesela. Ben bunu kullanırım ama hani yeni başlayan player belki şey yapmayabilir, basabilir ama bir de özellikle ekstra raw olarak istiyor iki yüz elli tane ya. O birazcık problem oluyor.
I'll, I'll tell you what you need.
Ee, bu şekilde o fiyata bağlı olarak Mystic Coin artabilir, azalabilir. Bu tamamen risk. Ben size söyleyeyim. Bir de bunun yanı sıra ben şeyi merak ediyorum. Ee, bu Laurel Maurel falan onları da alabilecekmişiz. O kısmından demin bahsetmiştim, güzel ama mesela şurada yüzde iki Essence şey veriyordu ya, Gold Find Essence mesela benim artık düşün aylar şey on bir senede birikmiş yüzde iki yüz otuz Gold Find'ım var. Şimdi mesela acaba bu esansları da alabilecek miyiz? Belki de sezonsal diyor ya mesela, sezonsal limit olarak e, Karma, X P, Magic Find bunları da alabileceğiz yani.
I could outrun a centaur. All shiny.
O zaman mesela ben Astral Acclaim'lerimi bunlara harcarım. Şimdi bu tarz şeyler gelirse eğer birçok insan bunlara harcayacağı için e, Mystic Coin'e harcanan miktar düşecek. Mystic Coin'e harcanan para da düştüğü zaman bu sefer Mystic Coin'lerin fiyatları gene artışta olabilir. Yani belki ucuza da gelse bu tip e, account bonusu veren esansların eklenmesi Wizard's Vault'a ya da dediğim gibi bu exclusive ödül, mesela güzel bir exclusive ödül gelir. Yani Griffon skin'i benim çok ilgimi çekmiyor ama mesela bir tane Sky Scale skin'i gelir. O zaman e, o sezon insanlar Astral Acclaim'lerini ona harcayacağı için Mystic Coin fiyatlarında çok devasa manipülasyonlar e, dönecek gibi duruyor. Hani Aurin Legendary'lerine getirdiklerinde Mystic Coin fiyatlarını düşürmek için şeyler yapacaklarını söylemişlerdi. Yapmışlardı ama çok işe yaramıyor gibi gözüküyor. Yani çok kısa bir yara bandı olmuş gibi gözüküyor.
Time to do some real damage.
Tekrardan iki gold bantlarına iki senenin sonunda e, yukarı doğru çıkışa başladı. Bakalım Mystic Coin'in sonu hayır olsun artık. Ben bir şey demiyorum. Gelince göreceğiz. E, daily sistemi şey sistemi bu şekilde de benim aslında hoşuma gitti. Dediğim gibi e, günlük olarak düzenli e, yapılacak yapmalık şeyler e, eklenmiş olmuş oluyor. Bu şekilde content eklenmiş oluyor. Bakalım e, gold falan bazında nasıl e, bir şeye dönüşecek. Gelince göreceğiz. Bir hafta az kaldı. Artık yayınlarda full oynarız Soto'yu. Orada da tartışırız. Bekliyorum hepinizi Discord'da yayınlara falan. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.